Evrenin temel hareketi demek, insanın da temel hareketi demektir. Bir şeyi ya çekersin, ya itersin ya da ona karşı ilgisiz olursun. En temel şey insan hayatına değiştirmek, dönüştürmek, fakirliği durdurmak, bolluğa yol vermek, sevgisizliği durdurmak, sevgiye yol vermek, hastalığı durdurmak, sağlığa yol vermek, kötü giden bir şeyi durdurmak ve iyi bir şeye yol vermekle alakalı. Evet sevgili dostlar, e, bu akşam e, evrenin temel hareketleri hakkında konuşacağım. Temel hareketli, evrenin temel hareketi demek, insanın da temel hareketi demektir. Yani e, insan ve onunla ilişkide olan e, bütün her şeyin temel e, dinamikleri nedir? Çok basit olarak artı eksi ya da nötr diyebileceğimiz üç tane e, temel enerji vardır, temel hareket vardır. Ya da çekme, itme ya da nötr, tutma hareketi var. Bir şeyi ya çekersin, ya itersin ya da ona karşı ilgisiz olursun. Bir şeye ya çekilirsin, ya itilirsin, ona karşı nötrlü ol. Ya artısındır, ya eksisindir ya da nötrsündür. Üçüncü şey de ya genişlersin ya daralırsın. Üç tane, yani üç ayrı temel üç hareket var. Baştan alırsak. Şimdi bunları bir konuya bağlayacağım. İnsanla ilgili somut konulara bağlayacağım. Biliyorsunuz her zaman onu yaparım ben. Somut, insan hayatı için yararlı olan bir şeye dönüştürmeden, dönüştürmediğin zaman boşa bir konuşma olur. En temel şey insan hayatına değiştirmek, dönüştürmek. Bunu biliyorsunuz Marx şey demişti, felsefeciler hayatı yorumladılar. Biz hayatı sadece yorumlamıyoruz, biz hayatı değiştirmekle ilgileniyoruz demişti. O tabii ki yani işçi sınıfının devrim yapması ile ilgili teorileri vardı. Artık Marx'ın teorilerinin birçok kısmı zaten geçerliliğini yitirdi. Ama şey bakımından, pratik fayda bakımından söylediğine aynen katılıyorum. Hayatı yorumlamak, felsefe yapmak sadece, düşüncelerle, fikirlerle bir şeyi yorumlamak, bir şeyi analiz etmek Değildir. Asıl yapılması gereken pratik olarak hayatta bir değişim yaratacak şeyler yapmaktır. Dönüşüm yaratacak şeyler yapmak. Yani kötü giden bir şeyi durdurmak ve iyi bir şeye yol vermekle alakalı. Fakirliği durdurmak, bolluğa yol vermek. Sevgisizliği durdurmak, sevgiye yol vermek. Hastalığı durdurmak, sağlığa yol vermek. Değil mi? Fakirliği durdurmak, zenginliğe, bolluğa yol vermek. Hastalığı durdurmak, iyileşmeye yol vermek. Sevgisizliği, yalnızlığı e, durdurmak ve paylaşmaya, sevgi alıp vermeye, şefkati hissetmeye, şefkati ve sevgiyi almaya ve vermeye yol vermek. Budur. Daha da daha kısalt, daha da kısaltırsak, bunu sürekli söylüyorum, hayatımızın mutlu geçmesidir. Mutlu olmaktır. Evrende her şey mutluluğa doğru e, çekilir. Mutsuzluğdan kaçar, mutluluğa doğru koşar. Bu da evrenin prensiplerinden bir tanesi. Yani acıdan kaçıp zevke yönlenmektir. İnsanın temel güdüsü. Bu da ne oldu? Bu da dördüncü şey. Bir de yine nötr var. Arada hep nötr var. Acıdan kaçarsın, zevke doğru yönlendirirsin, yönlenirsin. Fakat bu doğal durumlar dünya hayatında tam tersine dönmüştür. Tam tersine dönmüştür. Yani insanoğlu zevkten kaçıp acıya doğru koşmaya başlamıştır. Her türlü iyi ve güzel şeyleri itip her türlü kötü şeyi çekmeye doğru dönüşmüştür. Mutluluğu, zenginliği, seksi, hazzı, orgazmı, başarıyı, kendi güzelliğini ve iyiliğini göstermeyi, değil mi? Yeteneklerini parlatıp ortaya çıkarmayı ve kullanmayı ve bununla gurur duymayı, kendini beğenmeyi bırakmış, hayattan zevk almayı bırakmış, tam bunların tersini yapmaya başlamış. Hayattan e, ıstırap çekmeye, kendi iyi ve güzel yanlarından utanıp bunları kapatmaya, seksten, hazdan ve orgazmdan korkmaya, para kazanmanın ayıp, günah ya da kötü bir şey olduğunu zannetmeye, sevmeni, sevmekten ve sevilmekten korkmaya, uzaklaşmaya ve kendini kapatmaya yönlenmiştir. Çünkü hayat genişleyerek, çoğalarak ilerler. Kapatıp büzüşerek değil. Kapatıp büzüşen, kendini kapatıp büzüşen nedir? Kurur. Kurur.
Çünkü enerjiden, hayatın bolluğundan, ışıktan, rahmetten, yağmurdan faydalanamaz. Kapatır, kurur ve hastalanır. Dolayısıyla insanın doğallığı bozulmuştur. Ne olmuştur? Açılıp genişleyeceğine daralmıştır. Kalbi daralmıştır. Sevgiden korkar hale gelir. Başarıdan korkar hale gelir. Ve acıdan kaçacağına acıya yönelir hale gelir. Bir uzaylıyı şey sırasında Gülhane Parkı'nda Müslüm Gürses konserine doğru uzaylı gemisini şöyle yaklaştırsak, insanların konseri dinlerken kendini jiletlemelerini, hatta bir süre sonra <coughs> uğrunda kendini jiletlediği kişiyi de bıçaklamaya çalıştığını görse kafayı yerdi herhalde. Hiç anlamazdı. Biliyorsunuz aynı olay Bergen'in de başına geldi. Değil mi? Çünkü acıyı ve ıstırabı yücelten bir kültürün ürünü olan şarkıları söylüyordu o kişiler. Batsın bu dünya mesela ya abicim, yani batsın bu dünya artık var mı? Değil mi? Dünyayı evin gibi düşün, düşünelim. Evimiz gibi. Sen bir şarkı dinliyorsun. Yıkılsın evin. <laughs> Var öyle bir şarkı da var. Yıkılsın evin. Evin başına yıkılsın. Ama sen onu dinliyorsun böyle günlerdir, aylardır, senelerdir. Aman bir mutlu oluyorsun, bir mutlu oluyorsun. E batsın bu dünya ile evin batsın arasında bir fark yok ki. Dünya senin evin. Yaratıcı özene, bezene milyonlarca yıl süren, bir yandan da dakikada, saniyede düşündüğü an yarattığı ikisi de aynı zamanda oluyor. Yani hem milyonlarca yıl sürüyor. Aslında onu yaratıcı tasavvur ettiği an orada şekilleniyor. İkisi de aynı. Bizim aklımız buna ermiyor işte. Ha, koca koca adamlar tartışıyor <laughs> televizyonda. Birisi diyor ki o bir süreçtir. Olur mu? Yaratıcı bir şey ol der ve o oluverir diyor. İkisi aynı şeyler. O olan şeyi biz kendi doğrusal zamanımızda, zaman anlayışımızda bir süreç olarak görüyoruz. Ee, yıkılsın evin, bassın bir dünya. Aynı şey. İnsanoğlu artık e, artık kendi kendini zehirleyen, akrep gibi kendini zehirleyen bir hale gelmiştir.
Ve biz bu haberleri izlerken çok doğal bir şekilde bakıyoruz. Hırsızlıklar, uğursuzluklar, cinayetler, köpekleri tekmelemekler, ondan sonra soygunlar, savaşlar, o ona saldırıyor, bu buna saldırıyor, o onun kuyusunu kazıyor, bu bunun kuyusunu. Görünüşte başka bir şey söylüyor, aslında niyeti çok başka. Herkes birbirini kandırmaya çalışıyor, değil mi? Şunu kandırayım da bir üç kuruş da bunun sırtından kazanayım, bunu sömüreyim peşinde. Akrep gibi kendimizi zehirliyoruz işte. İnsanoğlu kendi doğal, evrenin doğal sürecinde normalde acıdan kaçıp zevke doğru yönlenmesi gerekirken ve sevgiden var edilirken, sevgiden var edilmişken, yani sevgi ne demek? Coşku, sevinç, haz, mutluluktur arkadaşlar. Bir ara Maharishi Mahesh Yogi'nin bir e, transandantal meditasyon meditasyonu vardı. Felsefesi çok güzeldi ama meditasyonun kendisi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani bana göre kişiyi e, kendi kişisel varlık alanından çıkartıp böyle e, garip bir şekilde sokan bir şeydi. Ama felsefesi, yani yaklaşım tarzı süper. Diyordu ki Maharishi, insanın doğası mutluluk üzerine kuruludur diyordu. Çok güzel. Mutsuzluk değil. Ama insan kendi doğasını değiştirebilen bir varlık. Doğasının tersine davranabilen bir varlık. Özgürlüğünü bu şekilde kullanabiliyor. Kullandı da yıllardır. Şimdi bıraksan insanoğlunu dünyayı elli kez havaya uçuracak nükleer silahlara sahip. Vay sen bana yan gözle baktın falan filan diye bir düğmeye bassa, öbürü de bir düğmeye bassa puf. Ama sadece dünya değil, bütün galaksi, bütün samanyolu, bütün sistem bozulur. İyi de bu sistem sahipsiz değil ki abi. Sistemin sahibi var. Bizim yöneticilerimiz var. Nasıl her yere yönetici atıyorsa, atıyorsak biz, Tanrı da dünyaya yöneticiler atamış durumda. Boş mu zannettiniz? Zannediyoruz acaba? Yani dünya sahipsiz mi? Boş mu? Yöneticisiz mi? Korumasız mı? Ve insan boşuna mı yaratıldı yani? Boşuna mı? Mükemmel olduğumuzu fark edelim diye, anlayalım diye.
Evet. Dolayısıyla bu artı eksi kısma baktığımız zaman da arkadaşlar artı elektrik yayan e, şeyler var evrende. Eksi elektrik yayan şeyler var. Artı ile eksi atomdan galaksilere kadar ve kadından erkeğe, elektrikten işte bütün elektriğin aslına kadar artı ve eksi elektriğin birbiriyle dansından ibaret evren. Kadınla erkeğin dansı. Onun için bakın tangoya, tango, salsa, kadınla erkeğin o dansında görürsünüz. Vals, bütün danslarda o şey vardır, hareket vardır. Böyle yaklaşma, uzaklaşma, dönme, birbirine bakma, tekrar uzaklaşma, o şey vardır, elektrik. Çünkü arada bir elektrik var, belli. Belli. Arada bir elektrik var diyoruz ya biz, işte bu ikisi arasında bir elektrik var. Bir çekim var demek ki. O artı eksi birbirini çeker. Değil mi? Ateş olmayan yerden duman tütmez. Ne demiş? Ya. O elektrik var. Yapmak istediğiniz şeyle yapılan şey arasındaki elektrik gibi siz ona motive olursunuz, ona yaklaşırsınız. Geçenlerde bir danışanım çocuğu sınava girecekmiş. Bütün şeylerinden yüksek puan alıyor, matematikten düşük alıyor. Diyelim ki atıyorum on altı sorudan sadece ikisini yapabiliyor falan. <laughs> Pandülle bir baktım. Matematiğe itiliyor, çekilmiyor. İçsel olarak ama. Kafa olarak değil, bütün varlığın olarak. Evet, nedir sebebi? Araştırdık, bulduk. Bak on altıda mı on dörtte mi ne iki yapıyordu. Çalıştıktan sonra <laughs> yaptığı yanlış sayısı bu sefer bir ya da ikiye e, düştü. İki çalışmada. Ne yapıyoruz? Bu mantık üzere gidiyoruz. İşte ben erkeklerle, işte ben kocamdan ayrıldım da şöyle oldum hayata. Bakıyorum hemen yani. Erkeği çekiyor mu itiyor. İtiyor. İtiyorsa. Ha, bazen tabii başka bir şey de oluyor. Bir araya geldiğin zaman sen eşinle, sende hiç olmayan bir şeyi, eşinde var olan negatif bir şeyi de alabiliyorsun. Onu alabiliyorsun. Mesela bazı çocuğu olmayan eşlerde işte kadının çocuğu olmuyor falan zannediliyor. Bakıyorsun hiçbir eksiği kusuru yok. Aslında çocuk sahibi olmak istemeyen erkek çıkıyor. Bu erkeğin çocuk sahibi olmak istemeyişini bilinç altında alıyor. Kendisi bu sefer bir türlü çocuk tutmuyor, etmiyor, düşüyor, kalkıyor falan filan. Bu da olabiliyor.
Evlenmeden önce çok zengin, varlıklı, güçlü olan bir erkek bir kadınla evleniyor. Bakıyorsun bir anda bütün varlığını, mülkünü, her şeyini kaybediyor. Böyle köşede oturan, tespih çeken bir adama dönüşüyor. Diyelim ki on beş yıl önce böyle müthiş iş adamı, karizmatik bir adam. Neden? Çünkü etkilendi, ne oldu? Kadının bilinçaltı dedi ki yok, öyle başarılı, başarılı, zengin, güçlü olmak yok. Ne yapacaksın? Oturacaksın köşede. Pijamalarını giyeceksin, <laughs> çizgili pijamalarını. Ya göbeğini kaşıya kaşıya televizyon izleyeceksin. Bir de hemen göbek yapılır, çirkinleşir, sarkar her şey falan. Ya böyle olursun. Ve aynı zamanda evrenin başka kuralları da var tabii ki. Ama onlar temel kurallar değil, temel prensipler olsun. Temel enerjiler değil, temel prensipler. Her şey, bizim etrafımızdaki her şeye biz kendi inancımızı ve zannımızı yansıtırız. Etrafımızda ne varsa çiçek, çocuk, çiçek, çocuk, ikisi de Ç ile başlıyor. Çiçek, çocuk, değil mi? Koca, iki Ç bir K, koca, karı, değil mi? Arkadaş, her şeye onu yansıtırız. Hatta doğa, doğa. Kendi zannımızı oraya yansıtırız. Onlar bize uymak zorunda kalırlar. İnsanoğlu böyledir. Ya bastığı yeri kurutur ya bastığı yeri abad eder. Bunu neyle yapıyor? Kendiyle uyumluysa, açılıyorsa, genişliyorsa, kendine karşı motiveyse. Bakın insan kendine karşı bile, kendi kendine iten insanlar var ya. Ve çoğu kişi, hepimiz öyleydik. Hepimiz, ben de bir zamanlar öyleydim. Kendine gıcık olan, kendinden nefret eden, kendine irite oluyan, kendini beğenmeyen, kendini sürekli eleştiren, kendi kendine sürekli söylenen, yaptığı hiçbir şeyi uygun, doğru bulmayan, bulmayan insanlar var. Yani ne oluyor? Kendi kendine gıcık oluyor. Tırnağını yiyen, saçını çeken, kirpiğinden şey yapan, mır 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 kendini eleştiren, en küçük bir hatada Allah kahretsin deyip sinirlenen, sonra başkasına da aynı şekilde öfkelenen, burnum şöyle oldu, kaşım şöyle oldu, kulağımı düzelteyim, burnumu düzelteyim, aman kilo aldım falan diye yaptığı hiçbir şeyi beğenmeyen, onu değerli bulmayan, kendi kendine gıcık olan, kendini iten insan. En önemlisi ki insanın kendi kendine itmesi, kendine karşı motivasyonu olmaması, hayata karşı, hayatı iten insanlar var arkadaşlar.
Ben onlardan değilim falan diye düşünmeyin. Kendini günahkar hissedersen kendini iter misin, çeker misin? Kendinin kötü biri olduğunu düşünürsen iter misin, çeker misin? Kendinin suçlu olduğunu düşünürsen, kendinin pis olduğunu, kendinin karaktersiz olduğunu, kendinin sapık olduğunu düşünürsen. Eğer habire günün birçok saatinde seks düşündüğün için kendini sapık zannediyorsan. Halbuki insanoğlu günün çoğunu seks düşünerek geçirir. İnsan seksüel bir varlıktır yahu. İnsan seksüel bir varlıktır. Seks sevginin unsurlarından bir tanesidir. Libidonun. İnsan başarısal bir varlıktır. Başarılı olmak ister. Alkışlanmak ister. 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 Bundan dolayı kendine kızar. Çok para kazanmak istediği için bir yandan da kendini iten, kendine gıcık olan, bunun kötü bir şey olduğunu düşünen insanlar var. Yahu var. Arkadaşlar var. Var. Çok seks yapmak istediği için kendine kızan, kendini günahkar, kötü, pis, sapık zanneden insanlar var. Var bunlar. Var. Var arkadaşlar. Ya. Demek ki hayatın temel prensipleri, temel enerjilerini çok iyi bilmek lazım. Böyle bakmak lazım. İşte amcamın oğlu şöyle olmuştu da annem şöyle yaptı, ben dokuz yaşındaydım, e, sınavda başarısız oldum diye babam beni dövdü, işte e, kız kardeşim hastalandı, ben de falan işte ben üç yaşındayken kız kardeşim doğdu, annem babam onu çok sevdi, beni sevmediler o kadar vesaire. Öğretmenim benimle alay etti. O hikaye bitmez. İtiyor mu, çekiyor mu, genişliyor mu, daralıyor mu? Değil mi? Artı mısın, eksi misin? Buna bakacağım. Dostum. Böyle bakacağım olaya. Matematik gibi bakacağım. İtme çekme kuvveti gibi. Atomlar, atomun var oluşu bile, bir maddenin var oluşu bile itme çekme gücüyle alakalıdır. Ne diyorlar buna? Tasavvuflar aşk diyorlar. Aşk diyorlar, aşk.
Aşk olmadan meşk olmaz. Söylemişler, bitmiş olay. Bir şeye karşı muhabbetin yoksa o şeyle ilgili eylemin yoktur. Eylemin yoksa muhabbetin yoktur. Bak tersini de düşünebilirsin. Eyleme geçemiyorsan onunla ilgili muhabbetin yoktur. Matematiği sevmiyorsan, ya matematikte başarılı değilsen matematiğe muhabbetin yoktur. Öğretmenin birine gıcık olmuşsundur, matematik öğretmeni. Değil mi? Çalışırken kafana vurmuştur kas kafalı diye. Sıkkın sıyrılmıştır, uzaklaşmışındır ondan. Bu. Değiştirilebilir bunlar, dönüştürülebilir. Bunlar değiştirilebilir, dönüştürülebilir. Sevgili arkadaşlar. Evet. Bu akşamlık da bu kadar diyoruz. Herkese, hepimize iyi günler, iyi geceler, iyi haftalar, iyi yaz mevsimi, iyi tatiller diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.